İhlas en makbul bir şefaatçi, en metin bir nokta istinad. İhlasın nokta istinad olmasını nasıl anlamalıyız? Hakika imanı elde eden, elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Böyle anlayacaksın. İma, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Niye? Bütün kainatı yaratanın kuvvetini arkasına almış. Üstad Hazretleri ne emrediyor? Benim kapıma diyor nöbetçi bırakmışlar. Güya diyorlar ki Said bin kişi kuvvetindedir. Yanılmışsınız diyor. Yanılmışsınız. Bir kişi benden bin defa kuvvetlidir. Bir nefer benden bin, bin derece kuvvetlidir. Ama manen bin değil elli bin kuvvetindeyim. Sizin gavurlarınız da dahil Avrupa'nın tüm gavurlarına meydan okuyorum. Manen elli bin kuvvetindeyim. Nokta istinadını bulmuşsa, dün birisi sual sormuş. yirmi sekiz Şubat'taki ifadelerinde bize zarar verdiniz. Doğru söylüyor. Kemalistler ne kadar zarar gördüyse, Kemalist kafalı Müslümanların da hepsi o zararı gördü. Çünkü düzenleri bozuldu. Faizi tam böyle ciğerlerine söndürerek, sindirerek yiyemediler. Haramı ciğerlerine sindirerek yiyemediler. İlahir. Bizim sözlerimiz dengeyi bozdu, doğru söylüyor. Kemalizmin ne kadar hırpaladıysak, Kemalizmin hayranı, kurbanı olan sözüm ona Müslümanlar da o kadar hırpalandı. O kardeş de demek onlardan biriymiş. Orada Allah'ı bulup istinad edenin ne mahkemede ne idam sehpasında pervası olmaz.